görüşüyle devam edeceğiz. Evet hocam maçla ilgili neler söylemek istersiniz? Evet aslında yakından tanıdığımız bir stat yakın zamanda burada bir maç yaptık. Grup maçıydı tek maçlık bir oyundu şimdi iki maçlık bir seri bizi bekliyor İki takım için de e, bu iki maça yayınmak özellikle bizim ilk maçı deplasmanda oynamamız e, buradan alacağımız avantajlı bir sonuç. İkinci, yarı, ikinci maçta kendi sahamızda turu geçmek için bizim için tabii ki önemli olacak. O yüzden e, bunu düşüneceğiz. Oyun içerisinde rakibimizin neleri iyi yaptığını zaten e, dediğim gibi... Daha önce de takip etmiştik, analiz etmiştik, maçı oynamıştık. Buradan çıkardığımız çok şey var. Aynı şekilde rakibimiz de bunları bizden çıkaracak tabii ki. Onlar da bizi iyi tanıyor. İki takım da tabii ki kazanmak için avantajı elde etmek için oynayacak. Ee, oyuncularıma güveniyorum. Tabii ki önemli eksiklerimiz var. Ee, cezalar var, sakat oyuncularım var. Kadro olarak biraz buraya e, çok kalabalık gelmedik ama oyuncularıma güveniyorum. Başlayacak 11'e güveniyorum. Devam edecek arkadaşlarımıza güveniyorum. İnşallah ikinci maç için önemli bir avantaj yakalamaya çalışacağız. Barış sen maçla ilgili neler söylemek istersin? Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, seyahatler zor oluyor tabii ki de. Burada bizim yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. E, hocamın söylediği gibi tabii ki yarın zor bir maç bizi bekliyor. Rakibimizi biliyoruz. İyi analiz yaptık. Bugün de çok iyi çalıştık. Umarım e, iki ayaklı Maç olduğunu biliyoruz. Bizim tek düşüncemiz yarınki maça odaklanmış bulunmaktayız. Kazanacağız ve ülkemize mutlu bir şekilde geri dönmek istiyoruz. Ülkemiz için de, kulübümüz için de çok önemli bir maç. Umarım kazanırız. Evet, sorularınızla devam edebiliriz. Sorusu olan Emrah Bey. Emrah Oktay Anadolu Ajansı. Hocam, bu 3. sezonda hep transfer sezonları sizin için önemli sorunlu demeyeyim ama böyle bir e, kaosun olduğu bir e, sosyal medya etkisi, diğer etkenler. E, ve bittikten sonra takımın ve sizin daha rahat olduğunuzu görüyoruz. Bu devre arası transferinde e, son kadroya baktığınızda nasıl hissediyorsunuz? Ya yani Sonuçta aslında biraz objektif bakmak gerekiyor. E, birincisi yaşadığımız ülke insanların e, daha duygusal olması, daha çok istemesi, daha aceleci olması en fazlasını istemesi, bu en fazlayı istemeyi de zaten Galatasaray Kulübü yarattı. Galatasaray Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Dursun Özbek bunu bu üçüncü senesinde bunu yarattı ve beklenti çok yüksek. Bu beklenti yüksek olunca tabii ki burada zaman zaman transferler geç kaldığında takım üzerinde ve ee, yönetim üzerinde bir baskı oluşuyor. Ama bizim bir yandan yarışmamız gerekiyor. Bir yandan sahaya odaklanmamız gerekiyor. Bir yandan da tabii ki transferle ilgili e, çalışmalarımızı yapmamız gerekiyor. Bence çok iyi geçti. Ee, planladığımız gibi geçti. istediğimiz gibi geçti. Burada en büyük sıkıntı bizim için Avrupa listesine üç kişi yazabildik. Biliyorsunuz e, Victor Nelson Hakim Ziyeş e, ayrıldı. Yani onların e, ayrılması özellikle bir e, ...yani listedeki... E, ...oyuncu sayısında en fazla üç tane... ...koyabildiğimiz için bu anlamda... E, ...bizim için bir zorluk oldu tabii ki... ...bazı gelen oyuncularımızı listeye yazamadık... E, ...bu maçta da aslında... ...bunun sıkıntısını yaşıyoruz, şöyle yaşıyoruz... E, ...cezalı oyuncularımız var... E, ...sakat oyuncularımız var... ...o yüzden e, listeden ayrılan... ...oyuncular olduğu için de bu listeyle ilgili... E, ...bu anlamda... ...Basçuhay'a da çıkmıştı o listeden biliyorsunuz... ...o yüzden e, bu anlamda bir sıkıntı yaşıyoruz ama... E, transfer dönemleri böyle geçiyor. Hem yarışmamız lazım, hem transfer yapmamız lazım. Bence bu dönemde bunu da iyi bir şekilde geçirdik. Ligde 6 puan öndeyiz. Avrupa'da şu anda önemli bir maçımız var. Buraya kadar geldik. Bundan sonra da takım olarak, kadro olarak en iyisini yapacağız. Ben transfer döneminin kendi alımımızın iyi geçtiğini düşünüyorum. Bundan sonra biraz işim daha zor olacak benim asıl. çok kaliteli, çok önemli oyuncular var. Çok geniş bir kadromuz oldu özellikle Türkiye Ligi için. Bundan sonra işim biraz daha zor olacak tabii ki. Hocam son maçtan sonra sizi eee basın toplantısında göremedik. Tabii ki olağanüstü bir durumdu ve sonrasında birçok tartışma yaşandı. Ya yani bu Avrupa arenasında bunu sormak istemezdim ama e, mecburen sıcağı sıcağına da bunu sormak zorundayım. E, hem sizle alakalı hem e, futbolcularınızla alakalı e, doğrudan e, kamuoyunda birçok e, iddia veyahut da söylem oluyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Takım içindeki oyuncular bunları nasıl karşılıyor? Siz nasıl karşılıyorsunuz? Belki gerekli cevaplar verildi yani atılan iftiralar, yapılan yanlışlar oyuncularıma yapılan saygısızlıklar, hakaretler bununla ilgili bence Türkiye Futbol Federasyonu e <laughs> yani benim oyuncuma kim sahtekar diyorsa gerekli cezayı Futbol Federasyonu verecektir. Çünkü futbolun içerisinde o kadar çok şey sayabiliriz ki yani oyuncuların e, tabii ki saha içerisindeki tavırları çok önemli. E, hepimiz farklı şeyler istiyoruz ama sene içerisinde e, o kadar çok eylem sayabiliriz ki yani bunu Fenerbahçe için belki beş tane penaltı sayabiliriz bu şekilde. Yani futbolcular bunu dener. Futbolcular bazen e, rakibin ayağa geldiğinde e, yani bu e, şöyle söyleyeyim yani sadece e, futbolda değil baskette de böyledir. Yani oyuncu gider bazen faal alır. Yani faal almaya gider bazen oyuncu. Bunun kararını verecek olan hakemdir. Doğruyu yanlıştır tabii ki. E, artışırız. Yani bunun şeyini ama bunun kararını verecek olan hakemdir. Ayrıca VAR hakemi diye bir şu anda bütün dünyanın kullandığı bir sistem var. Buradaki hakemlerin yaptığı hataları bence oyuncular üzerinden konuşmak çok yanlış tabii ki. Yani bunu devamlı yapan oyuncuların ilgili tabii ki hiçbirimizin bunlara gerçekten yani sen iyi yaptın Demiyorum kimseye bunu demiyorum hiçbir takım için ama bunu e, Türkiye liginde yapan o kadar çok oyuncu var ki yani bazen pozisyonel olarak oyuncu refleks olarak bir ayağını koyar ve o faaliyi almaya çalışır. Yani bunu bir oyuncu üzerinden konuşmak bir oyuncuya yüklemek gerçekten e, yakışmıyor ve hiçbir şekilde kimse benim oyuncuma sahtekar diyemez ve e, bununla ilgili de e, Türkiye Futbol Federasyonu gerekli cezaları vereceğinden eminim. Yes, please. Uh, can I do the question in Dutch or in English? What should I do? Wat whatever you want? Ja. De tolk zegt dat het in Nederlands kan. Um, jullie really hebben eerder gespeeld tegen AZ. Daar je 1-1. Is uw team? Je hebt natuurlijk andere spelers weer. Şimdi Is uw team beter geworden? Hebben jullie je ontwikkeld? Geliştirdiniz Demin de söyledim aslında çok daha o zamana göre çok eksik bir kadroyla geldik. Üç tane yeni oyuncumuz var. Morata, Koesta ve kadromuzda olan daha önce yazamadığımız Roland Salah'ı kadroya yazdık. Ama onun dışında cezalı ve sakat oyuncularımız ve ayrılan oyuncularımıza baktığımızda yaklaşık o maça göre 8-9 tane oyuncumuz yok. Bugün bu kadro genişliğinde olmayacağız ama yine çok iyi bir 11'e sahip olduğumuzu ve, ee, rakibimize burada yenmek için, onlara karşı kazanmak için mücadele edecek çok iyi bir 11'e de sahip olduğumu söyleyebilirim. Rakibimizde de tabii ki sakatlıklar var. Son maçta da sakatlık oldu. Ee, önemli oyuncular rakibimizde de yok. İki takım içinde de dezavantajlar var. O yüzden ilk maç da güzel olmuştu. Kaliteli olmuştu. E, temiz bir maç olmuştu. E, rakibimizin oyununa e, teknik direktlerine çok büyük saygı duyuyorum. Oyuncularına çok büyük saygı duyuyorum. Yaş ortalaması çok düşük bir takım.

Şöyle söyleyeyim. Murat'a gerçekten çok büyük bir oyuncu. Ayrıca Osman gibi, e, Diris Mertens gibi e, gerçekten çok kaliteli oyunculara sahibiz. E, bunlar bize saha içerisinde çok yardımcı da oluyor. Biz genç oyuncular. Onlardan güzel bir şeyler öğrenirsek ne mutlu bizim adımıza. Onlarla beraber oynadığımız için de çok şanslıyız. Onlar da benimle oynadığı için. Evet. Başka soru? Tamam başka soru yoksa yine sizden alalım Emrah Bey. Emre Oktay Anadolu Ajansı tekrar. E, Barış e, çok hırslı bir futbolcusun. E, Sağda e, her şeyinle e, takımına faydalı olmaya çalışıyorsun. Bu Avrupa Arenası senin için ne ifade ediyor? Özellikle Galatasaray e, sezon başına beri e, finali hedeflediğini söylüyor. E, sen e, kendi içinde bu maçlara nasıl hazırlanıyorsun? E, şöyle tabii ki e, tek başıma yaptığım bir şey değil. Burada hocam çok büyük bir rol oynuyor. E, şu an ben bugün burada oturabiliyorsam Kulübüm ve hocam sayesinde gerçekten bu özellikleri hocam sayesinde ön plana çıkardım. Kendime çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ee, hiçbir zaman dediğim gibi çekinmedim. Ee, bu benim karakterim. Nerede hocam bana şans verirse orada takımıma katkı sağlamak istiyorum. Bu da böyle devam ediyor. Başka soru var mı? Başka soru yoksa eğer basın toplantımız son ermiştir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. İyi akşamlar.